Üç, iki, bir.
Disney yüz yaşını geçti. Tam bir asırdır bize hayaller, sihirler, çocukluk travmaları ve şarkı söyleyen hayvanlar satıyorlar. Bu film öyle ortalama, öyle ruhsuz ki insanın dilek tutası değil Disney'e dava açısı geliyor. Yani doğruyu söyleyeceğim, bu film o kadar yapay ki. Sanki yapay zekaya bir Disney filmi yap demişler de ortaya bu çıkmış. İşte karşınızda Disney'in yüzüncü yılı şerefine yapılan yapay zekayla yazılmış bir masal.
Oo, iyi buldun Valentino.
Aslında popom buldu.
Peki bir şey diyeceğim. Bu animasyon filmi neyi anlatıyor? Çok basit. Disney sadece kendini kutluyor. Yani bakın bu animasyon filmi yüz yıldır ne kadar mükemmeliz filmi. Ama ortaya çıkan şey teşekkür değil, kurumsal bir özgeçmiş. Hikaye Asha adında bir kızla başlıyor. İşte bu animasyon filmde herkesin bir hayali var ve herkesin dileklerin gerçekleşmesi hakkında konu alıyor. Şimdi şöyle bir adam var. Bu adam insanların dileklerini alıyor ve hiçbir zaman gerçekleştirmiyor. Ve bizim kız dedenin hayalini gerçekleştirmesi için bir yıldıza dilek diliyor. O yıldız ona yardım etmek için ne gönderiyor biliyor musun? Bir uçan emoji. <laughs> Yani Disney'in yüz yıl filminde yan karakter parlayan bir emoji. Bir zamanlar bize Olaf veya Sebastian gibi efsaneler vermiş stüdyo artık bize Clippy'nin yıldız versiyonunu gösteriyor. Görsele geldiğimizde el boyaması, arka plan ve üç D karakter tarzını denemiş. Yani Into the Spider-Verse'ı taklit etmeye çalışmışlar ve biraz kendi stilini getirmeye çalışmışlar ama ortaya çok çirkin bir eser çıkmış. Bu animasyonu hiç kimse beğenmedi ve Disney'in verdiği cevap da şu. Telefon veya televizyon ekranlarında iyi görünmeyebilir ama bunu sinemada deneyimlemeniz lazım çünkü bu kalite sadece sinemada iyi görünüyor. Yani bu animasyon stili sadece sinema için. Ama ekranda gördüğün şey sanki bir mobil oyun henüz tam yüklenmemiş gibi. Her şey yumuşak, düz ve steril. Ne ışıkta derinlik var, ne renkte canlılık. Eskiden Disney animasyonun tanımını yapardı. Şimdi kendi tarzında kopyasını çekiyor. Bakın her sahne güzel ama karakterler ölü. Yani gözün bayram ediyor ama hiçbir şey hissetmiyorsun. Ben bu filmi izlerken adeta uykum geldi. Neyse gelelim müziklere. Disney belli ki bu animasyon filmi için toplantı yapmış. Bir bakmışlar Encanto tuttu, hadi aynısını bir daha yapalım diyerek Spotify algoritmasıyla yazılmış motivasyon şarkıları çıkarıyorlar. Örneğin yıldıza dilek tut, kendin ol, ışığını bul. Kardeşim bu söz değil. Yani bu bildiğin Pinterest cümlesi. Şarkıların hiçbirinde duygu yok, hikayeyle bağlantı yok. Eskiden Disney şarkıları kalbine dokunurdu. Şimdi Reels'ta kullanılır mı diye yazılıyor. Yani açıkçası Disney artık eskisi gibi şarkı üretmiyor. Sosyal medya için bir trend üretiyor gibi hissi veriyor bana. Asha karakterine gelelim. Tatlı, cesur, iyi niyetli ama boş. Aynı kalıptan çıkan yüz karakter gibi. Moana, Rapunzel, Mirabel, Asha. Karakter değil, Disney karışımı smoothie. Ve Kral Magnifico. Ben bu karaktere fazla bir şey diyemeyeceğim. Disney tarihinin en sosyal medya bağımlısı kötü karakteri olabilir? Kalesinde canlı yayın yapıyor, story atıyor, halkına konuşuyor ve diyor ki dileklerinizi ben koruyorum canlarım. Yani merak etmeyin, daha fazla dilek verebilirsiniz. İnsanlar da hali buna güveniyor, dileklerini veriyorlar ama hiçbir zaman gerçekleşmiyor. Yani bu insanlar da harbi aptal. Yani bir dilek veriyorsun, hiçbir zaman gerçekleşmiyor ama bir umutla bekliyorlar. Bakın eski Disney kötüsü sizi korkuturdu. Geceleri uyuyamazdınız. Ama bu adam sponsorlu çekiliş yapacak neredeyse. Bakın bu animasyon filmi kötü olduğu için kötü değil. Boş olduğu için kötü. Disney bu filmle kendi geçmişine tapıyor ama neden sevildiğini unutmuş. Sanıyorlar ki eski karakterler gönderme yapmak nostaljik. Hayır, duygu hatırlamak değil, önemli olan onu yeniden hissetmektir. İşte Dilek filmi bunu hiç başaramıyor. Renkli ama anlamsız. Gösterişli ama boş. Tıpkı bir hediyelik eşya mağazası gibi. Parlıyor ama hiçbir şey ifade etmiyor. Disney'in yüzüncü yılı hikayeciliğin zirvesi olmalıydı. Biz hala sihir yapabiliyoruz demeliydi. Ama Dilek filmi tam tersini gösteriyor. Disney nasıl risk olmadan güvenli bir film yaparız diye düşünülmüş belli ki. Bu film duygusuz, risksiz ve steril. Disney bir zamanlar hayal kurdururdu. Ama şimdi onları andırıyor. Peki Wish Disney'in en kötü animasyon filmi mi? Hayır değil ama en üzücü olanlardan biri. Çünkü bu film Disney'in artık neden sevildiğini unuttuğunu gösteriyor. Bir zamanlar dilekleri gerçekleştiren stüdyoydu. Şimdi kendi dileğini bile tutturamıyor. yüz yılın sonunda Disney hala bir dilek tuttu. Ve o da umarım insanlar bu animasyon filmini sever. Biz de diyoruz ki keşke dilek yerine biraz daha ruh tutsaydınız. Peki soruyorum size. Sizce bu film iyi mi yoksa kötü mü? Yorumlara yazın. Ama benim için bu film bir kutlama değil, bir hayal kırıklığıydı. Neyse bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Film Kronik'le kalın.
Üç, iki, bir.